Sevdiğiniz şeyi öğrenirsiniz. Öğrenirken mantık işlemez. Öğrenirken duygular işler, duygular. Bir öğretmeni severseniz onun dersini de seversiniz. Bu üniversitede de böyleydi, öyle değil mi? Benim için öyleydi. Bir öğretmeni sevdim, onun dersinin asistanı oldum yıllar geçtikten sonra. Duyguların öğrenmede çok önemli bir yeri var. Bir araştırma yapılmış okul öncesi çocuklarıyla. Sormuşlar, demişler ki öğretmenin sana neden şarkı söylüyor? yüzde doksan sekiz demiş ki öğretmek için. Ya hiç dememişler ki öğretmenim şarkı söylemeyi sevdiği için. Öğretmenim şarkı söylerken eğlendiği için. Öğretmenim bizimle dans ederken mutlu olduğu için dememiş bak, öğretmek için demiş. Şimdi o çocuk sevecek mi bu aktiviteyi? Sevmeyecek. O yüzden biz mesleğimizi ne kadar seversek o sevgi zaten ne yapıyor? O çocuğa geçiyor, o çocuğa işliyor. O yüzden yürekten, gönülden yaptığımız her şeyin, ektiğimiz her tohumun meyvesini alacağıma inanıyorum. Bugün hafta sonu bu salonları dolduran hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben sizin gözlerinizdeki o meslek aşkını, meslek sevgisini gördüm. Umut ediyorum ki öğretmenlik mesleği maddi manevi olarak hak ettiği yere, hak ettiği değere en kısa zamanda ulaşır. Umarım ki herkes görür, öğretmen geleceğe dokunabilecek en önemli meslek grubudur.